Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bugün sizler için Sakın Oraya Girmeyin adlı korku hikayesini seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Bu olay gerçekten yaşanmış olup sonrasında sinema filmine çevrilmiş, isimler mekanlar değiştirilmiş olup size mağdurun babasının ağzından tüm gerçekleri aktarıyorum. Oğlum Emre'nin yaşadıkları kimsenin başına gelmesini istemem. 2000 yılında İstanbul Üniversitesi'ni kazanarak Ankara'dan İstanbul'a gittim. İlk birkaç haftasını devlet yurduna geçirdikten sonra bir ev tutmak istediğini söyledi. Üniversite görmüş olanlarınız bilir ki devlet yurtları uzun süre kalınabilecek yerler değildir. Bize anlattığına göre cep telefonu numarası ve ev arkadaşı aradığına yazıp ilanlara basarak bunları okulun duvarlarına yapıştırmış. Kendisi de üniversite yeni başlamış iki genç ile birlikte ev aramaya koyulmuşlar. Bir hafta içinde Fatih'te uygun fiyatta ev bulduklarını söylemek için bize telefon ettiğini, hem çok fazla yük olmayacağını hem de kendisine özel bir alanı olacağını düşündüğü için sesinden heyecanı yansıtmaya geri duramamıştı. Çok mutluydu. İşte o gün hayatı yavaş yavaş değişmeye başladı. Ama fark ettiğimiz çok geç olmuştu. Bundan sonrası Emre'nin gününü size aktarıyorum. Ali ve Mehmet ile birlikte sonunda bütçemize uygun kirası olan bir ev bulduk. Yavaş yavaş eşyalarımızı yerleştiriyoruz. Mutfak malzemeleri, sandalyeler, koltuklar azar azar yerlerini buluyor. Fakat bir gariplik var. Bu eski evi birkaç kez tadilat geçirmiş olsa da aşağı yukarı 90 yıllık ev sahibi odalardan birinin kilitli olduğunu, aileye ait özel eşyaları orada bulunduğunu ve bu nedenle o odaya girmememiz gerektiğini söyledi. Ve biz de kabul ettik. Sonuçta ev sahibimiz bize de çok uygun bir fiyata kabul etti. Sonuçta ev sahibimiz çok iyi karşılıyordu bizi her zaman. Burayı kiralamış herhalde, eski koltukları, kanepe gibi değerli olmayan ama hatırası olan eşyaları bu odaya kaldırmış. Ev arkadaşımdan yana şimdilik hiçbir sıkıntı olmadı. Onlardan yana şanslıyım. İkisi de temizdi, iyi niyetliydi. Yemeğimizi, bulaşıklarımızı saati saatine işliyor. Fakat Mehmet biraz farklı bir çocuk. Sesi içine kapanık, eve geldiğinde bizimle pek konuşmuyor. Eve geldiğinde ise hemen odasına geçip namaz kılıyor ya da başka bir ibadetle meşgul oluyor. Onu sürekli ibadet ederken görüyorum. Kız arkadaşımı geldiği zaman ise o gideceği kadar kesinlikle odasına çıkmıyor. Ali'nin kız arkadaşı gelir, yemek yer, hep birlikte dışarı çıkıp sohbet ederiz. Ama Mehmet kızları olduğu zaman asla ortalıkta görünmez. Gerçi bize zararı dokunmadığı sürece ne yaptığı ne de yapmadığı hiçbirimizi ilgilendirmez.
Allah'ım, bugün korkuyla uyandık. Ali'nin bağırması üzerine ve Mehmet korkuyla yataklarımızdan fırladı. Ortalık darmadağın olmuştu. Hepimiz odaları salon yerde bir edilmiş, muhtemelen gece gece saatlerde evimize giren hırsız bir şey bulamayınca hıncını böyle şeylerden çıkarmış. Bir yerde okuduğumuza göre hırsızlar girdikleri evde kayda değer bir şey bulamazlarsa var olan eşyalara zarar vererek intikam aldıklarını düşünürler. Sanırım bize de başımıza bu gelmişti. Daha garip olansa eve polis çağırıp detaylı bir şekilde yaptıkları incelemede ne herhangi bir ize ne de kapıda zorlamaya ait bir bulguya rastlamışlardı. Anlaşılanlar hırsızlar eldiven varmış ve kapıyı basitçe iterek açmışlar. Bu olay çok basit, sıkıt ya da hiçbir uyansaydı yoktu. Hırsızlar karşılasaydık ne olurdu? Ortalığı böyle dağıtan insanlar bir insanı çekinmeden öldürebilirler. Allah'ım ne oluyor bilmiyorum ama dün gece ev yine talan edilmiş. Uyandığımda kimsenin ağzı bıçak açmıyordu. Hangimize ne diyebiliyorduk ki sandalyeler, masalar ters çevrilip öylece bırakılmış ya da birileri bu mahallede öğrencileri istemiyor ya da Emre günlüğünde bu kısmı 3 nokta bırakmış. Ne düşündüğünü ya da aklından neleri geçirdiğini hala bilmiyoruz. Evin kapısını değiştirip kilitleri de yeniledik. Hepimiz içinde bir korku var sanırım bir süre. Ben ve Ali Mehmet aynı odada kalacağız. Bunun güvencesini açısından en iyisi olduğunu karar verdik. İnsan başkalarıyla uyuduğu zaman kendini daha bir güvende hissediyor. Yalnızlık insana göre değil derdi hocalarımız. İnsan tarihinde en başında bile kalabalık gruplar halinde mağaralarda yaşar. Bu sayede vahşi hayvanlar ya da doğa olaylarına korunmaya çalışırlar. Bu korku belki de ilkel duygularımızı harekete geçirir. Neyse, bilimsel hikayeler, kimsenin canını sıkmak istemiyorum. Hele ki böyle gerilim dolu günde. Çıldırmak üzereyim. Sabah içeride yattığımız odanın camını kırdı. Üzerine fırlayan cam parçalarına uyandık. Hemen pencereye koştuk ama dışarıda hiç kimse yoktu. Sokağımızın sakinleri de hep yaşlı insanlar. Biz de öğleden sonra ev sahibi Cemil abiyle de hep görüşürdük. Oradaki insanlar çok tatlıydı. Biz her gün o kişilerle görüşürdük. Evlerine gider sohbetler ederdik. Sonra ne olduysa o kişiler de değişti. Evin kirası neden ucuz anlaşıldı bu korkunun sebebinden. Saat gecenin neredeyse 4'ü. Arkadaşlar aynı odada kalmaya devam ediyoruz derken içeriden gelen tıkırtı sesleriyle uyandım. Hemen Ali ile Mehmet'i de uyandırıp olanları sessizce olmalanları da muhtemelen evimize defalarca dağıtan pencerelerimizi de kıran kişilerin şu an içeride olduklarını söyledim. Üçümüz de kendimizi korumak için elimize bir şeyler aldıktan sonra sessizce salona doğru ilerledik.
Daha dikkatli dinledikten sonra fark ettik ki sesler ev sahibi Cemil abinin girmeyin dediği odadan geliyor. Orası kilitliydi. Bu nasıl olabilir ki? O kapıyı açıp ne olduğuna bakmalıydık ama hiçbirimiz odanın anahtarı yoktu. Ben artık dayanamayacağım. O kapıyı gerekirse kırıp içeri gireceğimi söyledim. Mehmet ve ben omuz omuza verip kapıya yüklendik ve kilidi kırıp içeri girdik. Allah'ım, oda bomboştu, bomboş. Bir oda, ortada bir sandalye ve üzerinde konulmuş eski, çok eski bir kanlı asker üniforması. Şaşkın ve korkmuş halde birbirimize bakmaktan başka bir şey yapamadan sabah gün doğana kadar öylece oturup birbirimize baktık derken saatte Cemil abiyle arayarak konuşmak istediğimizi söyleyip yanına gittik. Olanları bir bir anlattım. Bize kızmaya da hakkı yoktu. Haftalarca korkudan aynı odada uyuyorduk ve yerimizde hiç kimse olsa o kapıyı kırıp içeri girerdi. Cemil abi bizi dinledikten sonra biraz sustu ve bakın gençler, o ev benim dedemden kaldı ve ben orada bir gece bile geçiremedim. Gördüğümüz üniforma Çanakkale Savaşı'ndan şehit olmuş bir askere ait. Evin altında bir yatır var. Dedem evi yaparken yatırı yakıp evi üstüne inşa etmiş. Orada kalkıp bizim aileden kimseye nasip olmadı. Dedem evi yaptığı ilk gecesi şehidin kanlı üniformasını görünce inanamamıştı ama sizin yaşadıklarınızı yaşadıktan sonra o üniformayı bir sandalyenin üzerine bırakıp kapıyı da kilitledikten sonra oraya girmemeye yemin etmiş. Şimdi söyleyin bana, orada günah işledin mi? O sıra Mehmet Ali ile bana baktı. Çünkü ikimiz de özellikle ilk tanıştığımız günlerde kız arkadaşlarımızla orada çok vakit geçirmiştik ve şimdi anlaşılıyordu ki her şeyin nedeni. Biz şehidi rahatsız etmiştik. Mehmet Ali ve ben Cemil abinin yanında ayrılıp eve geldik. Yol boyunca hiçbir şey konuşmadan sadece düşünmüştük. Üçümüz de yaşadığımız bu olaylardan gariplik almaya çalışırken içeri girdiğimizde karşılaştığımız manzara tüyleri diken diken neden etti. Şehit üniforması sandalyenin üzerinde salonun ortasında öylece bize bakıyordu. Allah'ım, bu kanlı üniforma kendi kendine evin salonuna nasıl gelmiş olabilir? Rengim bembeyaz oldu, ellerim tir tir titriyor, dizlerim tutmuyor, olduğum yerde çöktüm. Belki de biz kendimizi düzeltirsek bu olanlar durulur diye arkadaşlarımla cuma namazına gitmeye karar verdik. Uzun zamandır ilk defa camiye girmiştim ve tek dileğim vardı: yaşadığım bu olayların bir an önce son bulması. Camiden çıkınca Cemil abinin bizi tanıştırmak istediği ve böyle konularda anlayan birinin yanına uğradık. Adamın ismi Hacı Mustafa'ydı. Çok ilginç biri. Bize günahın işlendiği yerde bu ruhların ya da alemde başka varlıkların rahatsız olabileceğini ve aslında şanslı olduğumuzu, çünkü şehit tarafından sadece uyarıldığımızı söyledi.
Açıkçası anlattıklarını çok ama çok etkilendim. Aralıksız haftalarca üçümüz namaz kılıyor, Cemiz abi de tanıştırdı. Hacı Mustafa'nın sohbetleri de çok kaçırmadık, gidiyorduk. Hayatım sanki daha güzelleşti. Her şey düzene girmiş gibi geliyor. Bir gün içinde yapabileceğim her şeyi saati saatine belli namaz vakitlerine göre derslerimi, uykumu düzenliyor. Haftada 3 gün Hacı Mustafa'nın yanındayım. Sohbetlere gittiğimizde derne çatma bir depoydu. Bu dini sohbetler zaman zaman cemaatten birbirlerine evinde ya da hava iyiyse yeşillik alanlarda devam ediyor. Geçtiğimiz gün kız arkadaşımla ilişkimi tamamen bitirdim. Sanırım doğru yoldayım. Bu sözlerden sonra uzun bir süre günlüğe not yazılmamış ama Emre'nin tavırlarındaki değişiklikleri şüphelenen kız arkadaşı Emre'nin babasını arayarak durumu anlatmış. Babası telefonda sonraki gelişmede şöyle anlatıyor. Okul kapanmak üzereydi. Finaller bitiminde ardından Emre'yi hemen Ankara'ya çağırdım. Biraz kafası karışık olduğu belliydi. Belki biraz tatilin bizimle geçirsek kendini toplar diye düşündüğüm ancak pek öyle olmadı. Aylar boyunca odadan neredeyse hiç çıkmadı. Kimden olduğunu bile anlayamadı. Kendini toplar diye düşünüyorum ancak pek öyle olmadı. Aylar boyunca odasından neredeyse hiç çıkmadı. Kimden olduğunu bilmediğim kitaplar okuyor, bizim sürekli günah içinde olduğumuzu, dinsiz olduğumuzu söylüyor. Söyleyerek hepimizi azarlıyor. Yaz bitimiyle tekrar İstanbul'a döndü. Bugün Hacı Mustafa'nın sohbetine giderken ücretsiz İncil dağıtan birileri tarafından gördüm. İstiklal Caddesi'nde herkesin içinde ulu orta İncil dağıtıyorlardı. Adında İncil herkesin içinde ulu orta İncil dağıtıyor. Ben çok sinirlendim. İncil'in adını değiştirmişlerdi. Mukaddes yazmışlardı. Sinirlendim, daha da bozuldu. İslam topraklarında bunu nasıl cesaret edebilirler ki? Filistin, Irak Müslümanları ölürken böyle bir şeye nasıl müsaade edirler ki? En azından ben buna müsaade edemezdim ve İncil dağıtan standı yerde bir ettim. Bunu yaptığım için kendimle gurur duyuyorum. İlk cihadımı yerleştirdim ve selam. Polis birkaç saat tutuklandı, sonra bıraktı. Gerçi bırakmasa ne değişecekti ki? Allah'ım sen bana sabır, hidayet ve güç öner. Evime ne zaman girsem şehidin üniforması odamda yattığım yatağın tam karşısında asılı buluyorum. Ne zaman onu kaldırıp sakladığımda ise odaya götürsem namaz uyar uyanmaz yine karşımda duvarda beliriyor. Ali ve Mehmet henüz memleketlerine gelmedi. Onlar böyle bir şaka yapamaz ama ne zaman kanlı üniforma karşımda görsem beynim yerinden çıkacak gibi oluyor. Ne yapmalıyım nene? Bu satırlar Emre'nin günlüğüne yazılmış son sözlerdi. Uzun bir süre ne yapıp ne ettiyse odadan bir haber alamadık. En son ev arkadaşlarıyla birlikte ulaşabildik. Biz Emre'nin kafasını toplamak için birkaç hafta tatile gideceğini söyledik.
Biz de bizim için de uymamıştı. Bir an eşimin bağırışlarını duydum ve koşarak mutfağa yanına gittim. Neyse uğradım, şaşırdım. Otobüste kendini patlatarak birçok insanın hayatına son bulmasına neden olmuş. Benim oğlum böyle bir şey asla yapamaz. Biz daha kendimize gelemeden kapı çaldı. Polis içeri girdi. En kötü haberi bir de onlardan dinledik. Böyle bir şey nasıl olabilir? Benim yetiştirdiğim bir böceği bile ezemeyen oğlum böylesine canice bir işe nasıl kalkıştı? Hayatımız mahvolmuş. Polise ve ev arkadaşına isimlerini verdik ve ev sahipleri hakkında bildiklerimizi anlattık. Birkaç ay sonra öğrendik ki ne Ali ne Mehmet ne de ev sahibi Cemil ne de Hacı Mustafa ismindeki kişilerle ilgili herhangi bir kayıt yokmuş. Ev araştırıldı. Üniversite öğrencileri arasında bu isimler rastlandı. Ev sahibi Cemil abinin ve o Muhittin kimse Hacısı Mustafa isminde birini duymamış. Örgütün tuzağına düşmüştü. Aslında ev sahibi olarak tanınan Cemil, ev arkadaşları Ali ve Mehmet oğlunun beynini yıkayan Hacı Mustafa hepsi bu örgütün üyeleriydi. Evi defalarca talan eden, camı kıran, eski şehit üniformasını ortasına oğlunun odasına koyanlar Ali ve Mehmet'ti. Emre'yi böylesine kötü bir tuzağa düşürerek onun kendisine ve masum insanları öldürmesine neden olmuşlardı. İnsanın kanı donduran bu şekilde oğlum 2 yıla yakın bir süre bu insanları bu arada yaşayıp mucize sandığı olaylardan sanmıştım. Gerçekten de insanın tüyleri diken diken eden hem de korkutucu hem de ders niteliğinde bir olay. Siz de tanımadığınız ya da internetten tanıştığınız insanlarla birlikte ev tutarken iki kere düşünün. Beraber uyuduğunuz ve dostunuz sandığınız kişileri ve yataklarınızı sorgulayın ki aynı duruma düşün. Ben bu korkunç hikayede girdap ediyorum. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.